Ben müziğe ciddi anlamda geç denilebilecek bir yaşta başladım. Yani böyle işte beş yaşında piyano çalmaya başladı falan gibi bir hikayem yok benim. Lise yıllarından sonra biraz aklım başıma geldi ve her şeye rağmen bir şekilde müzik içinde bir yaşamım olmazsa e, mutsuz bir yaşamım olacağına karar verdim. Ve uzun bir öğrenim süreci başladı tabii, kaybedilmiş yılları telafi etmek başta. İstanbul Devlet Operası'ndaydım sekiz yıl boyunca, bin dokuz yüz seksen bir seksen dokuz arasında. Oxford Şehir Orkestrası'nın başındaydım seksen dokuz doksan yedi, doksan sekizden iki bin on birde kapanana kadar Akbank Oda Orkestrası'nın başındaydım. Aslında hayatımdaki belki en önemli şey hala şu anda Türkiye Gençlik Filarmoni Orkestrası. Bu yıl on dördüncü yılında bir araya gelecek olan Türkiye Gençlik Filarmoni Orkestrası benim gerçekten Türkiye'de öncelikli projem oldu uzun yıllardır. Müzisyen olarak da İstanbul'un her tarafıyla e, her tür müziğin en iyisini paylaşmak, bugüne kadar sanıldığından, inanıldığından daha geniş çevrelere e, yayılabileceğini bir misyon olarak edinerek o konuda çalışmalar yapmak benim için çok önemli. Ve e, salonda olan bitenin dışında işte ilçe konserlerinde de yeni başladık ve o da aslında bu duruşun e, güzel bir ifadesi bence ve geliştirmek istediğimiz bir şey. Bence bir konser salonu her şeyden önce İstanbul'un ve herhangi bir, bir büyük dünya metropolünün manevi kalplerinden biri diyebilirim. Bir yerde büyük bir laf olacak belki fakat seküler bir mabet gibi aslında. Kim olduğumuzu, ne düşündüğümüzü, ne duyduğumuzu, toplum olarak birlikte olmanın en derin ifadesi olan müzikle bunun nasıl ortaya çıkabileceğini birlikte yaşayabileceğimiz mekan olması lazım. Müziğin anlatılabilirliği var. Bence açıklanabilirliği yok. Yani bir insan bir Beethoven senfonisini nasıl yazar? Etten kemikten bir insan bir kağıdın üzerine öyle bir şeyi nasıl var eder? Bunun bir açıklaması yok. Fakat onu anlatmak mümkün ve onun için bazı iletişim kanallarını insanlarla kurmak, onu onlar için açmak mümkün. O dehanın o coğrafyada, o tarih diliminde yeşermesini sağlayan bir takım şartlar var. Bütün büyük besteciler için bu aynı şey söz konusu. Cemal Reşit Rey Senfoni Orkestrası ile yeni başladığım konser dizisinde de o, o düşünceyle devam ediyorum ve insanların buna çok sıcak baktığını, bundan çok keyif aldıklarını ve konserle bir şekilde daha yakın bir ilişki kurduklarını görebiliyorum.